Herkese merhaba arkadaşlar. Muadili olmayan makalevari sohbetlerimize hoş geldiniz. Haftanın kapanış günündeyiz. Dün Avrupa Merkez Bankası'nın faiz kararı açıklandı ve tarihte ilk kez 75 baz puanlık bir faiz artışı yaptı Avrupa Merkez Bankası. Önümüzdeki süreç içerisinde beklenen haber akışı da Fed'in yapacağı faiz artışı olacak 21'inde. Dün hem Avrupa Merkez Bankası'nın hem de Fed Başkanı Powell'ın açıklamaları vardı. Piyasalarda faizlerin artışının devamlılığı yönünde sinyaller olduğu görüldü bu açıklamalarda. Piyasalara genel olarak baktığımızda piyasalar bugün yeşil, yatırımcıların nefes aldığı ender günlerden biri esasen. Umarım bu pozitif hareketler daim olur diyerek pozitif olarak bugün haftalık kapanış videosuna başlayalım. Globalde parasını farklı alanlara yatırıp ya da faize yatırıp bir şekilde kendini enflasyondan koruyan ülkelerde var. Bazı ülkelerdeki faiz oranları sayesinde risksiz şekilde para kazanan insanlar var. Biraz onlardan küçük küçük örnekler vereceğim. Avrupa'da, Amerika'da, Brezilya'da insanlar paralarını nereye yatırdı ve bu alanda nasıl bir karlılıklar yakaladı? Öncelikle iç piyasamıza baktığımızda Yunanistan'la alakalı problemlerin olduğu bir dönem içerisindeyiz. Fransa ve Amerika Yunanistan tarafını tutan, Yunanistan lehinde açıklamalar yaptı. Aynı dönemde eş zamanlı olarak Cumhurbaşkanı Erdoğan'dan da açıklamalar geldi. Tabii birbirinden bağımsız açıklamalar bunlar ama bir şekilde bana göre bir ilişkisi var. Cumhurbaşkanı Erdoğan dedi ki bazı dostlarımız borç alma konusunda bize destek oluyor. Bunun dışında da bir de Rusya yıkabileceğiniz, kolay yıkabileceğiniz bir ülke değil gibi bir açıklama yaptı. Bu açıklamalar direkt olarak birbirleriyle alakalı aslında. Siz onu tutarsanız eğer biz de bir şekilde kendimize bir müttefik buluruz şeklinde bir algıya neden olabilecek bir açıklama bu. Fransa ve Amerika buradan bu mesajı aldı. Ama bu konu çok önemli. Bu konunun çok üstüne gidilmeye başlandı. Soğuk savaş ortamı her yerde var. Rusya, Ukrayna'da olduğu gibi Yunanistan, Türkiye arasında da sürekli olarak yaratılmaya çalışılan bir gerilim ortamı var. Tayvan tarafında aynı şey yaşandı. Amerika Tayvan'a yardım yapmaya gayret ediyor. Silah gönderiyor ya da para konusunda teşvik yapmaya gayret ediyor. Ama Çin de bu konuda baskıyı artırmaya başlayacak gibi görünüyor. Tayvan ve Çin arasında önümüzdeki süreç içerisinde ciddi bir krizin çıkması çok çok olası. Bu içinde bulunduğumuz dönemde Rusya kendine yandaş arıyor. Çin de aynı şekilde kendine yandaş arıyor. Niye? Amerika bir istihbarat raporu yayınladı ve dedi ki Çin Tayvan'a girmeye hazırlanıyor şeklinde bir istihbarat yayınladı. Bazıları çok önemli olmadığını söyleyebilir ama Ukrayna'ya girmeden önce de benzer istihbarat raporları gelmişti. Şimdi bu günümüzdeki sıcak haberlerde gündemi ve piyasaları etkileyebilecek en önemli haberler esasen. Yapılan açıklamalara Söylemlere bakarak burada dengelerde de bir değişme olduğunu da görüyoruz. Yani NATO içerisindeki ülkelere karşı bile bir tavır alma durumumuz söz konusu Rusya vesilesiyle. Rusya'daki bu Rus gazına uygulanan tavan muhabbeti var. Avrupa ve Amerika tavan fiyat uygulaması yaptı Rus gazına. Rusya da ben gazımı satmıyorum dedi. Tam bu esnada Çin'de bir haber var. Çin Rus gazını yarı yarıya indirimli şekilde temin etmeye başladı. Bizim için de bir fırsat aslında bu. Aynı şeyi, aynı adımı yaparsın. Avrupa'nın gaz bulamadığı bir ortamda vatandaşlara kışın ucuz gaz temin edersin. Buradan bir karlılık yaparsın. Amerika'da niye böyle yapıyorsunuz derse siz Yunanistan'la aynı cepheden bizimle zıt hareket eğilimindesiniz. Bu yüzden biz de cevap olarak bunu düşündük. Aslında elbette biz sizinle müttefikiz gibi gayet basit, gayet matematiğe uyan açıklamalar, söylemler olabilir. Şimdi genel olarak piyasalara baktığımızda ise Goldman analistleri bir rapor yayınladı. Derler ki önümüzdeki süreç içerisinde faiz artışı konusundaki fikrimizi değiştiriyoruz. Daha agresif faiz artışı bekliyoruz. Mesela Eylül ayında 50 baz puan bekliyorduk. Şimdi 75 bekliyoruz. Bir sonraki ayda 25 bekliyorduk. Şimdi 50 bekliyoruz gibi bir açıklama yaptılar. Enflasyondaki tırmanışın daha da devam etmesini beklediklerini söylediler. Resesyonun ise yavaş yavaş geleceğinden bahsettiler. Tam bu noktada Avrupa Merkez Bankası Başkanı da dün aynı söylemlerde bulundu. Enflasyon güçlü görünüyor. Enflasyondaki yukarı yönlü eğilim devam ediyor şeklinde bir açıklama yaptı satır arasında. Fed'in Eylül toplantısında 75 hatta 100 baz puanlık bir faiz artışı olabileceğini çok geriden takip edip anlatıyordum biliyorsunuz. Benzer eğilimler, benzer açıklamalar artık bu faiz dönemi içerisinde girdiğimiz bu alanda yapılmaya başlandı. Belli ki Fed 75 baz puandan aşağı bir faiz artışı yapmayacak. Bu piyasalar adına risktir. 75 ve üstü yapacağı faiz artışında piyasaları alt üst edebilir. Hatta önümüzdeki hafta 13 Eylül'de 3.30'da Amerika'dan enflasyon verileri gelecek. Bu enflasyon verileri beklentilerin üzerinde gelirse 75 baz puanın üstünde bir faiz artışı da piyasalar için en önemli haber akışı olacak. 13 Eylül'de bu enflasyon verilerini takip edip ona göre yorumlamak lazım. Piyasaların akışını buna göre takip etmek lazım. Altında, gümüşte çok güzel hareketlenmeler var. Dolardaki haftalık kapanışta güçlü seyir kendini göstermeye devam ediyor. Biraz onlardan bahsedelim. Bunun dışında bir de hangi ülkede paranızı faize yatırsaydınız kendinizi enflasyondan korumuş olurdunuz gibi bir seçeneği globalde değerlendiren insanlardan bahsedeceğim. Şimdi dolar endeksinin güncel görünümüne baktığımızda haftalık kapanış öncesinde 110 seviyesinden tepki aldığını gördük bugün. Dolar endeksi inanılmaz bir yükseliş serisi gerçekleştirdi. Yani bu dönem içerisinde dolar endeksinin bu yükseliş trendini yaptığı alan içerisinde globalde yatırım yapan birçok insan ezildi. Şimdi biz sadece yerli yatırımcı açısından değerlendiriyoruz ya, Amerika'daki, Avrupa'daki, Japonya'daki, Brezilya'daki yatırımcılar bu dönem içerisinde neler yaptı? Mesela Japonya ve muadil ülkeler Amerikan hisselerine ya da Avrupa hisselerine yatırım yaptığında yıllık bazda %15, %20 gibi bir değer kaybı yaşadılar. Para kazanamadılar ama altın alanlar %15, %20 paralarını korudular. Nasıl korudular? Altının ons tarafı da ciddi anlamda düşmedi mi bu dönemde? Düştü. Ama dolar öyle bir yükseldi ki gelişen, gelişmekte olan bütün ülke para birimlerini harap etti. Bunlar arasında altın düşüş yaşamasına rağmen pozitif bile göründü. Yani bir Japon altına yatırdığı parayla ya da dolara yatırdığı parayla kar etti. Ya da Brezilya'dan örnek vereyim. Brezilya'daki faiz oranlarının yüksekliği ortamında dışarıdan çok para geldi. Döviz getirdiler. Brezilya'da bankaya yatırıp Brezilya'dan faiz aldılar. %13,75, %14 gibi bir faiz oranı var Brezilya'da. Brezilya realine. Enflasyonları %10, %11'de Brezilya'da. Gıda enflasyonu da %13, %14'lerde, kabaca söylüyorum rakamları. Dolar karşısında da yıl boyunca çok ciddi bir değer kaybetmediği bir ortam yaşadı. Bu yüzden Brezilya realine daha fazla para akışı devam ediyor. Sırf orada faize parasını yatırmak için bu faiz lobisi dediğimiz şey, bir önceki videoda bahsettim. Oraya gidip paralarını park ediyorlar, yatırım yapıyorlar. Real ile faiz kovalamaya gayret eden insanlar var. %13, %14 gibi bir faiz veriyor. Dolar karşısında da hemen hemen aynı seviyelerde hareket ettiğini düşündüğümüzde karlı bir yatırım oldu dışarıdan baktığımızda. Velhasıl kelam Avrupalı yatırımcı ya da Amerikalı, Japon ya da Brezilyalı yatırımcı gözüyle baktığımızda bu dönem içerisinde paranızı korumak, büyük zararlar içerisine girmemek en önemli konu oldu esasen. Altın bu konuda yatırımcılarına zarar ettirmediği bir süreç yaşattığını net bir şekilde söyleyebiliriz. Grafik üzerindeki son durumuna bakacağız ama öncelikle dolar endeksinin bu bölgede 110 seviyesinin altında bir haftalık kapanış yapması piyasalar adına olumlu olacak. Ama yine de şunu söylemek lazım ki burada 106.6, 107.5 gibi bir destek seviyesi var. Bu destekten yeniden tepki alıp yukarıya hareketlenmesi çok çok olası. Piyasadaki riski bize tarif eden etmen. Globalde gelişmekte olan ülkelerdeki borsalarda bu ay içerisinde çok iyi hareketlenmeler oldu. Brezilya borsalarını takip ettim. Orada da %15'lerde yükselmeler var. Türkiye'de Borsa İstanbul'da çok ciddi yükselmeler yaşandı. Şimdi ise bu para birimlerinde değer kaybının yaşanma dönemi içerisine girildi. Fiilen Eylül ayı benim bu süreçte dolar TL'de yukarı yönlü pik hareketlerin başlamasını beklediğim dönem. Haftalık kapanışta da dolar TL'de aşağı yönlü herhangi bir eğilim olmadığı görülüyor. Bu bölgede ufak ufak yukarıya giden trendi izliyor. Yukarı yönlü hareketlerin devamlılığı dolar TL'de mümkün olduğunu bariz bir şekilde söyleyebiliriz. Amasız fakatsız yukarı yönlü hareketine devam ediyor. Altının ons tarafı için bu bölgede şu cendereyi bir şekilde aştığı anda altında gümüşte ciddi rally hareketleri göreceğiz. Her seferinde bu trend alanını zorladı ama buradan dışarıya bir türlü çıkamadı. Bu alan bizim için çok güzel bir işaret alanı olacak. Bu dönem içerisinde FED baskısı nedeniyle ufak tefek gevşemeleri yeniden görebiliriz tüm piyasalar adına, altında da gümüşte de, ama bir şekilde o trendin sıkıştığı dönem içerisindeyiz. Yani bu Eylül ayı altın gümüş için de belirleyici olacak. Yukarı yönlü hareketleri başlatacak ivmelerin gelmesini bekliyorum. Altının gram tarafı usul usul bu küçük trend alanı içerisinden çıktı. Binli seviyelerin altına ufak tefek gevşemeler yapsa da yeniden 1000'in üzerindeyiz. 1012'lerde hareket ediyor gram altın. Gram altın için yeniden yukarıya yönelme vakti geldi. Bu trend alanında artık güçlü bir duruş içerisinde olduğunu düşünüyorum. 1030'lu seviyeler yeniden test edilecektir ve yukarı yönlü kırılımların geleceğini düşünüyorum. Gümüşün TL tarafı da aynı hareketi henüz gerçekleştirmemişti. Son değerlendirdiğimizde buradaki kırılımın aynısını burada da gerçekleştirdi. Gümüşün TL tarafı 10.95 seviyesinde hareket ediyor şu anda. Bu kırılım gümüşün TL tarafında da yukarı yönlü hareketin yeniden başladığının habercisi olduğunu düşünüyorum. 12 TL'li fiyatlara doğru giden bir sürüklenmeyi gümüşün TL tarafında izleyeceğiz. Piyasalar adına biraz daha dişimizi sıkacağımız son süreç içerisindeyiz. Altın gümüş yatırımlarında yeniden yukarı yönlü ivmelerin başladığı dönem içerisine fiilen girdiğimizi düşünüyorum. Yukarı yönlü hareketlenmeler devam edecek. Bitcoin tarafında bugün dün gece itibariyle başlayan bir trend hareketi var. Çok güzel bir yükseliş yaşadı. Bu alan içerisinde eğitsel bazlı örneklendirerek anlatıyorum. Bakın son videoda da anlattım. Her halükarda dışarıdaki haber akışlarına bakmaksızın trade anlamında, kısa vadeli işlem alma anlamında destek direnç seviyelerini koşulsuz kullanırım. Altında kapatıyorsa pozisyonumu terk ederim ya da üstünde ise yeniden pozisyon alırım. Buradaki kırılım itibariyle aşağı yönlü sinyal bana göre geldi. Bu bölgede kısa vadede anlattığımın üzerinden geçiyorum. Buradaki direnç testiyle benim için short pozisyon alınabilir alana geldi. Çizgiler çok basit. 2-3 tane çizgi var. Buradan aşağıya short pozisyon devam etti ve burada pozisyon kapatıp burada long pozisyon aldım. Burada kırılım geldi. Hatta ilk ihlal de burada göründü ve pozisyonumu kapatıp short pozisyon aldım ve burada yeniden long yönlü pozisyon aldım 18.684'te. Şimdi gelelim bugüne. Bugün de önünde karşılaştığı ilk direnç neresi? 19.715. Pozisyonun yarısını bu bölgede terk ettim. Kalan yarısını da bu bölgede terk etmek için elimde tuttum. Aksi durumda ne olabileceğiyle alakalı aksiyon alabilmek adına anlatıyorum. Yani bu bölgeye geldi ve buradan tekrar aşağı inmiş olsa pozisyonumda zarar etmemek adına bu bölgede elimdekinin yarısını sattım. Trade bağlamında aldığım pozisyondan bahsediyorum. Buraya geldiğinde de o pozisyonu tamamen terk etmiş olacağım ve bu bölgeyi potansiyel short pozisyon bölgesi olarak takip edeceğim. Peki bu bölgede tüm pozisyon neden bozulmaz ya da buradan neden short açılmaz? Daha yakından onu göstereyim. Bakın saatlik dilimde bakıyorum. Saatlik dilimde buradaki direnç kırılımı saatlik dilimde çok güçlü bir kapanış yapmış. Yani şu kırılım itibariyle şu bölgelerde kar almanın ilk hamlesini yaptığım alan benim. Ama bu bölgede ben short düşünmem. Çünkü buradan bir tepki alıp yeniden aşağı doğru bir eğilim göstermesi lazım ki short yönlü bir pozisyon değerlendirebileyim. Bu seviyeleri bu mantıkla, bu mantaliteyle takip ederseniz sizin için faydalı olacağına inanıyorum. Şimdi bu seviyeye baktığımızda 21.400 21.700 bölgesi majör bölge. Neden? Aylık kapanış anlamında Hemen hemen bu bölge üstünde bir kapanış gerçekleşirse Fed'in 21'inde yapacağı faiz artışı sonrasında bu bölge üstündeysek yukarı yönlü Bitcoin'de bir trendin başladığını konuşabileceğiz. Bakın, stratejiye dayanarak yorum yapıyorum. İki tane bu bölgede ihtimal var. Bir, bu bölge üstünde bir kapanış ihtiyacı var. Bu aylık kapanış anlamında ve Fed'in faiz kararını da atlatmış olmamız lazım. Yukarı yönlü yeni bir trend başlatabildiğini konuşabilmemiz için. Kısa vadede ise bu kutuyu short pozisyon almak için değerlendiririm, kullanırım. Bu benim kısa vadede anlattığım şey. Bu bölgede short pozisyon alırsam da mesela direnç seviyesinin üstünde kapanışlar geldikten sonra direkt olarak pozisyonu terk ederim ve long yönlü eğilim içerisine girerim. Niye? Çünkü bir pik hareket yaptırırlarsa 23.900'lere uzanan bir trend izlenebilir bu alan içerisinde. Esasen çok temel mantıkta destek direnci neyi nasıl kullanabileceğimi izah etmeye çalıştım. Bu alan içerisinde 4-5 defa poz aldım. Bu pozisyonların bir tanesi küçük zararla kapatılmış bir stop işlemiydi. Diğerleri de karlı işlemlerdi. Bu bölge içerisinde totalde 5 tane pozisyon aldım. Bunlardan bir tanesi stop olan bir pozisyondu. Diğerleri de benim için karlılık vaat eden pozisyonlardı ve güzel kar imkanları buldum. Peki bu alan içerisinde fikrin nedir derseniz ciddi bir yükseliş alanı içerisinde şu anda Bitcoin ve 21.400 21.700'ü aşmasının çok kolay olduğunu düşünmüyorum bu alan içerisinde. Ama ki bu iş beklentilerle de yürümüyor. Stratejiniz neyse stratejiye göre işlem yapmanız lazım. Bu direnç üstünde kapanırsa da kendinize ait bir aksiyon planınız olması lazım. Gitti direnç üstünde kapattı. O zaman yeni değerlendirmeyle bir üst direnç alanını takip edebiliriz. Ama o üst direnç alanı da 23.900'ler ve o alandan yukarıya bu kısa vade zaman dilimi içerisinde hareketlenme hiçbir şekilde beklemem. Lafı toparlayıp daha sade bir şekilde çok kısa tekrar etmek isterim. Bu alan içerisinde 18.684 desteğinden alınan pozisyon benim için karlı. Çok güzel karlı bir pozisyon oldu. Şimdi ise karlılıkların tükeneceği bir alana doğru hareket ediyor Bitcoin. Direnç alanı bölgesinden tepki yemesi kısa vade zaman diliminde çok mümkün, makul seçenek. Altında, gümüşte yukarı yönlü hareketler bu trend dönemi içerisinde devam edecektir. Dolar TL içinse peak hareketin her an yaşanabileceği bir trend alanı içerisinde olduğumuzu söylemek isterim. Haftalık kapanış anlamında da kapanışlar geldikten sonra gerekirse ilave güncellemeler yaparız. Şimdilik bu kadar dostlar. Kanalıma abone olup bildirimleri açmanız kendinize yatırım tavsiyesidir. Gelişmeleri gelişmeden bildirebilmek niyetiyle yeniden görüşmek üzere.